Merhabalar. Kardiyovasküler Akademi Yönetim Kurulu e, orada aktif bir şekilde E S C'de hotline oturumları canlı canlı anlatırken ben de burada kılavuzlarla ilgili önemli noktalardan bahsetmeye çalışacağım. E, çok önemli bir kılavuz, Kapak Hastalıkları Kılavuzu iki bin yirmi beş yayınlandı. Kısa kısa böyle neler önemli onlardan bahsedeyim. Şiddetli yüksek gradiyentli aort stenozu için E F S elinin üzerindeyse ve efor testi e, normalse, e, prosedür olarak riski düşük olduğunda kalp ekibi tarafından onaylanıyorsa eğer yakın takip yerine daha erken müdahale düşünülebilir dendi. Aort stenozu için anatomi uygunsa yetmiş yaşın üzerinde artık direkt TAVI önerebiliriz. Cerrahi riski düşük olduğunda yetmiş yaşın altında cerrahi e, aort kapak değişimi önerilebilir. E, protez seçiminde ise farklı stratejiler yaşam durumuna göre tercih edilir. Şiddetli aort yetersizliğinde E F'den bağımsız semptomatik ameliyata veriyoruz. Asemptomatik ise sistol sonu çapının elin üzerinde olması bizim için önemli. Primer M Y'si olan asemptomatik hastalarda başarılı ve kalıcı bir onarım muhtemelse ve E F ve A F'si olup elli milimetre civarının üzerinde sistolik pulmoner arter basıncı, sol atrial dilatasyonu ve en azından orta derecede sekonder triküspit yetersizliği gibi belirteçler mevcutsa ameliyatı daha önceden düşünebiliriz. Ventriküler sekonder e, mitral yetersizlikte kılavuzlara uygun tedaviyle eğer e, endike ise C R T'ye rağmen ciddi M Y devam ediyorsa, klinik ve görüntüleme kriterlerini karşılıyorsa kalp yetersizliği hastane yatışlarını azaltmak için ve yaşam kalitesini artırmak için e, mitra klip önerebiliriz. Atrial sekonder e, mitral yetersizlikte semptomatik olduğunda A F ablasyon ve sol atrial apandis kapama ile cerrahi düşünmek gerekiyor. Ritim kontrolü ve tıbbi tedaviden sonra cerrahi bir seçenek değilse yine mitra klip düşünülmeli deniyor. Triküspit yetersizliğine sol taraflı kapak ameliyatı sırasında şiddetli triküspit yetersizliği için eşlik eden e, triküspit ameliyatı uygulanması çok önemli. E, ve ilerlemeyi ve sağ ventriküler remodeling'i sınırlandırmak için orta T Y ve anüler dilatasyon için onarım düşünülmesi de vurgulanmış. E, tabii sonrası başka bir antikoagülasyon indikasyonu yoksa ikili antitrombositer tedavi önerilmez. Sadece tekli antitrombositer tedavi önerilir. Antikoagülasyon indikasyonu olmayan cerrahi biyoprotez ameliyatlarında üç ay geçtikten sonra düşük doz aspirin düşünülebilir. Cerrahi tamir operasyonundan sonra yüksek kanama riski varlığında antikoagülasyona tercihen aspirin kullanılabilir. Kapak cerrahisi öncesi değerlendirmesi için test öncesi olasılık riski orta veya düşük olduğunda e, koroner B T anjiyo kullanmayı hedeflemek gerekiyor. B T'yi planlarken TAVI adaylarında invaziv anjiyografiyi e, önemli koroner arter hastalığı saptanmamış ise yapmak önerilmiyor.
E, bu açılarda önemli. Ve bunun dışında iki buçuk milimetrenin üzerinde ve daha büyük damarlarda e, en az yüzde doksan darlık varsa P C I düşünülmeli deniyor. Orta derecede aort stenoz ve aort yetmezliği yönetiminde semptomatik ise ve ortalama gradyen en az kırk milimetre veya e, Vmax dördün üzerinde ise müdahale etmek gerekiyor. E, asemptomatik olan hastalarda Vmax dört ve L V E F ellinin altında olduğunda müdahaleyi planlamak gerekiyor. Cinsiyete özgü de yaklaşım önemli. Teşekkür ederim.